Her bitiş yeni bir başlangıçtır. Artık tutulması mutulması bitti. Tuta tuta bir hal olduk. Venüs'ün Terazi burcuna geçiş yapması teraziler için, Kova burçları için, İkizler burcu için hareketli bir Ekim yaşatacak. Her yeni ayda.
Bu yayında bol bol dolunay, yeni ay ritüelleriyle dolu bir yayın oldu.
Evet, evet.
Bir de manifest için çok uygun bir tarih değil mi? Yeni ay zamanları.
Ya istemek, dilemek, inanmak ve yaşamak. Neye inanıyorsan, neyi diliyorsan onu hayatına çekiyorsun. Manifest dediğimiz bu zaten.
Herkese merhaba sevgili Yüzbin TV izleyicileri. Şimdi zorlu bir Eylül ayını atlattık. Sırada bizi mucizeleriyle bekleyen Ekim ayı var. Çok değerli astrolojinin kraliçesi Nuray Sayarı ile birlikte Ekim ayını yorumlayacağız.
Ben de böyle Ekim ayı geldi. <laughs>
Evet, zorlu bir Eylül'den sonra inşallah Ekim ayında rahatlıyoruz.
Sevgili Buket'cim, şimdi biz iki tane tutulma yaşadık. İlki ay tutulmasıydı. Yılın son ay tutulması Balık burcunda gerçekleşti. 21'inde de yılın son güneş tutulmasını Başak burcunda yaşadık. Şimdi Eylül'de tutulmalar oldu ama etkileri 3 ay daha sürecek. 3 ay öncesi, 3 ay sonrası etkili oluyor. Balık tutulması zaten kanlı ay tutulmasıydı. Bu 3 aylık dönem toplumsal ayaklanmalar, iş adamlarının başına gelecek mevzu ve olaylar, kaoslarla dolu bir Ekim. Hani bunu da mı duyacaktık, bunu da mı görecektik diyebiliriz. Her seferinde negatif yorum yapmayı seven biri değilim. O yüzden inşallah yanılırım ve olmaz. Yani vatanımıza, milletimize, birliğimize, beraberliğimize her zamankinden fazla Ekim ayında kilit olmalı, frekansları birleştirmeli, niyetleri halis tutmalı. Örneğin insanlar ne diyor? Efendim borç içindeyim, yoksulluk çekiyorum, zorluk çekiyorum, aşksızım, hep aynı adamları hayatıma çekiyorum ya da hep aynı kadınları hayatıma çekiyorum. Şimdi yıllardır yazdığım kitaplarla, verdiğim seminerlerle, televizyon programlarıyla, YouTube programlarımla şunu anlatıyorum. Düşüncenle kalbin eşit olmalı. Yani kalbin evet istiyorum olacak, güzel bir ay derken zihnin bu ay başıma yine neler gelecek derse o zaman sen berbat bir Ekim ayı yaşarsın. Tamam, astroloji bizim yol rehberimiz ama cüz'i irade, özgür irademizi kontrol etmeliyiz. Hepimiz tercih ettiğimiz hayatları yaşıyoruz. Bir kere Ekim'de artık tutulması mutulması bitti. Tuta tuta bir hal olduk. Tutula tutula bir hal olduk.
Yıl sonuna kadar bitti mi tüm tutulmalar?
Bitti. Bir Merkür gerilemesi kaldı.
11 Kasım 30 Kasım 2025'te yılın son Merkür gerilemesi Yay burcunda. Tabii ki kare açılar var, etkiler var ama zorluklar olmasına rağmen ben Ekim'i seviyorum. Niye seviyorum? Sonbahar güzeldir, ilkbaharın olduğu gibi. Şimdi ilkbahar mevsimin uyanışıdır. Sonbahar da mevsimin yavaş yavaş uykuya geçişidir. Ama her bitiş yeni bir başlangıçtır. Dolayısıyla Ekim ayında özellikle 7 Ekim'de Koç burcunda bir dolunay var. 21 Ekim'de de bir yeni ay var ve Terazi burcunda yaşanacak bu. Karşıt burçlarda gerçekleşecek ilk zaten dolunay 14 derece 8 dakika 03.47'de İstanbul saatiyle 7 Ekim'de Koç burcu dolunayı var. Ve 12.24'te de 21 Ekim 2025'te yeni ay var Terazi burcunda. Peki şimdi Koç dolunayından hangi burçlar çok etkilenecek? Koçlar, teraziler, oğlaklar, yengeç burçları alanında çok etkileyici olacak. Ve Venüs'ün Terazi burcuna geçiş yapması teraziler için, Kova burçları için, İkizler burcu için hareketli bir Ekim yaşatacak. Aynı zamanda 21 Ekim'deki yeni ayda teraziler, oğlaklar, koçlar, yengeçlerde güçlü etkiler hissettirecek. Kimine göre kriz, kimine göre fırsat oluşturacak. Ben dolunayları severim. Dolunayda doğmuş bir birey olarak biraz delilik verir ama dolunay çocuklarına. Hani hiperaktivite, yerinde duramama, yüksek enerji, fazla cesaret. Ama fazla cesur olmak da bazen insanın başını beladan, kafasını ağrıdan kurtarmaz.
Dolunay zamanları genel olarak herkesin daha çok duygusal olarak zorlandığı dönemler.
Güçlü zamanlardır.
Hepimiz bunu yaşıyoruz. Bu etkileri sağaltmak için ne önerebiliriz?
Ne önerebiliriz? Örneğin gül yağı önerebilirim. Geceleri yatmadan önce kulak arkalarına, üçüncü göze, boğaz çakrasına, kalp çakrasına, iki göğsün ortasına, midenin üstüne, göbek deliğinin içerisine ve kuyruk sokumuna gül yağı sürmelerini öneririm. Neden? Ruhsal şifalanmaya neden olur. Şimdi herkes banyo yaptığında elma sirkesi yapar. Ben tuzu öneriyorum. Tabii ki yok, yaralanır vücut.
Kaya tuzu özellikle.
Bildiğin sofra tuzu, yemek tuzuyla. Haftada bir gün ve bu dolunay zamanlarında özellikle banyoya girin, yıkanın, köpüklenin, sabunlanın, kremlenin, ne yapmak istiyorsanız. En son ıslak vücudunuzu bir kaseye tuzu doldurun.
Başınızdan ayağınızın altına kadar vücudunuzun her yerini yavaş dairesel hareketlerle ruh hafızama ait olmayan bütün kayıtların silinmesine niyet ediyorum ve izin veriyorum diyerek tuzlanın. Eskiden çocukları tuzlarlarmış doğdukları gibi kokmasınlar diye.
Evet.
Ve eskiden kız çocuklarına karınca yumurtası diye bir yağ varmış. Vücutlarına sürerlermiş kıllı olmasın diye. Benim annem bana sürmüş gerçekten, doğuştan epilasyonluyum.
<laughs> Harika. İzleyicilerimize süper bir dolunay banyosu tarifi verdik.
Yani mutlaka dolunayda girin, dairesel hareketlerle ıslak vücudunuza ruh hafızama ait olmayan bütün kayıtları temizlemeye niyet ediyorum, izin veriyorum deyin. Sonra durulanın, çıkın. Hem pürüzsüz bir cildiniz olacak, ışıl ışıl, hem de ruh hafızanızı temizlemiş olacaksınız.
Evet, tuz çok etkili. Yani yazın denize girmek de aslında aynı şekilde enerjiyi arındırıyor.
Zaten niye arındırıyor? Tuzlu su.
Tuzlu su, evet. Özellikle bu ayağımızın altını tuzlu olmak bence nazara karşı, kötü enerjilere karşı da arınmada çok etkili.
Ve kınanın enerjisine de çok inanıyorum.
Hmm.
Ben ayda bir kere sol ayağımın ortasına, sağ avucumun ortasına kına yakarım.
Hmm. Onu ne için?
Auramı güçlendirmeye niyet ederek yakarım.
Hmm.
Onu da genelde yeni ay zamanları yaparım. Her yeni ayda.
Bu yayında bol bol dolunay, yeni ay ritüelleriyle dolu bir yayın oldu.
Evet, evet.
Bir de manifest için çok uygun bir tarih değil mi? Yeni ay zamanları, niyetlerimizin büyüdüğü, bolluk bereketimizin arttığı.
Şimdi bu Koç dolunayı, bak çok güzel tarihler. Ayın 7'si, 8'i, 9'u, 10'u, 11'i, 12'si, 13'ü, 14'ü, 15'i, 16'sı, 17'si, 18'i ne kadar olan süreç, hatta 21'i diyeyim ben, 21'ine kadar olan süreç şahane manifestler yapabilirler.
Bütün ay diye. <laughs>
Ben frekansı en yüksek kalem kurşun kalemdir. Olmasını istediğiniz dileklerinizi, randevuyla çalışıyorsanız randevularınızı, sizin için önemli olan her şeyi kurşun kalemle yazın. Bak tükenmez. Tükenmez kalemi hiç sevmiyorum.
Aslında manifest yazarken en fazla kırmızı kalemle yazın diye tavsiye verilir. Kırmızı değil mi?
Kurşun kalem. Kurşun kalem.
Hmm.
Yani ben kurşun kalemin frekansına inanıyorum.
Değiştiriyoruz bu bilgileri o zaman. Hı hı.
Frekansı en yüksek kalem kurşun kalemdir. Bak tükenmezin adı bile tükenmekten geçiyor.
Hı, evet, bir enerjisi farklı.
Farklı bir enerji yani.
Hı hı.
Tükenmezi icat edenler bana kızmasın.
<laughs>
Saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Normal hayatımızda tabii ki tükenmez kalem kullanıyoruz da dileklerimizi, niyetlerimizi, manifestlerimizi kurşun kalemle yapıyoruz.
O zaman izleyicilerimize manifest için en uygun tarihi verelim. Hangi tarih diyelim?
17'sinden 21'ine kadar olan tarih. Her gün.
Bu tarihlerde tamamen niyetlerimize, dileklerimize odaklanıyoruz. Hayallerimiz neyse bunları hem görselleştirip hem de yazıya dökerek somutlaştırıyoruz.
Evet, bir de ya istemek, dilemek, inanmak ve yaşamak. Neye inanıyorsan, neyi diliyorsan onu hayatına çekiyorsun. Manifest dediğimiz bu zaten. Konsantre olmak, niyet etmek, niyetinle yaratmak. Bu arada Buket, sen orta parmaklarına yüzük takmışsın. Çok yanlış. Orta parmak Satürn parmağıdır. Bak, baş parmak Venüs'tür.
Aşk, ilişkiler.
Jüpiter.
Şans.
Bak, şans Jüpiter. Hemen sana söyleyeyim.
O zaman değiştirelim.
Ben rica ediyorum senden, kimse orta parmağına yüzük takmasın.
Hemen değiştiriyorum.
Problem çekmek istemiyorum, sorun çekmek istemiyorum diyorsanız baş parmak, özellikle ilişkiler, Venüs.
Tamam.
O işaret parmağı Jüpiter, orta parmak Satürn, yüzük parmağı Güneş, yani yüzük parmağı Güneş, serçe parmak Merkür, İletişim. Şimdi Venüs boğayı ve teraziyi yönetir. Sevgi, değer, güzellik, istek ve gücü temsil eder. Jüpiter yay ve balık burcunu yöneticisi, otorite, özgüven, liderlik. Orta parmak oğlak, kovayı yönetir. Disiplin, sorumluluk, karma yapı. Karma çekersin, sorun çekersin. Yüzük parmağı aslan, yaratıcılık, benlik, ışık, itibar. Evlilik de bir itibar.
Sahne.
Serçe parmak, ikizler başak, zeka, iletişim, ticaret, hız. Serçe parmağına takabilirsin, işaret parmağına takabilirsin, baş parmağına takabilirsin, yüzük parmağına takabilirsin. Ama orta parmağınıza asla yüzük takmayın.
Benim parmaklarım çok ince olduğu için genelde en küçük numarayı alıyorum ama işte yüzüğe olmayınca ortaya oluyor diye takıyordum ama çok önemli bir farkındalık oldu. Bundan sonra buraları aldım <laughs> şimdilik.
Evet. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Kaç kere evlenirseniz evlenin, ilk yüzüğünüz alyans olmalı. Bak. Halka nazardan korur. Benim örneğin
Çok güzel.
Evlilik alyansım. Tabii ki var. Tek taşım da var, beş taşım da var ama bunlar gerçek evlilik yüzüğü değil. Gerçek evlilik yüzüğü bildiğimiz alyans. Mutlu bir evlilik, kalıcı bir evlilik istiyorsanız alyans takın.
Belki iki yüzün birleşimi de sonsuzluk gibi oluyor, değil mi?
Tabii, tabii.
Öyle anlamları olabilir.
Kesinlikle. Yani halka, örneğin halka küpe takan insana nazar değmez.
Bir de şans getirir diye biliyorum ben, değil mi?
Şans getirir.
Yuvarlak.
Halka. Ben çok uzun yıllar halka takardım hep. Şimdi değerli eşimin aldığı tek taş küpelerimi takıyorum.
Harika, çok yakışmışlar.
Teşekkür ederim.
Şimdi o zaman önemli günleri konuşalım istiyorum biraz. Ekim ayında iş fırsatları, kariyer yükselişe, kariyer anlamında yükselişe geçilebilecek tarihler hangileri?
Özellikle Ekim ayında, şimdi şöyle değerlendirmek istiyorum. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kariyerde hem iş fırsatı, hem terfi alma, hem yükselme, hem kendimizi gösterme günleri.
Yani önemli iş görüşmeleri varsa bu tarihleri ayarlarlarsa çok iyi olur.
Değerlendirsinler.
Peki parasal yatırım alanında şans getirecek günler hangileri?
Ayın 9'uyla 18'i maddiyatın çok hızlanacağı, hareketleneceği günler.
Bugünlerde yatırım, arsa alım satım gibi parayı değerlendirmek için uygun günler.
Tabii ki yapılabilir. Çok uygun günler.
Ekim ayının yeni ilişkiler, yeni karşılaşmalar, aşk anlamında şanslı günleri hangileri?
Aşk olarak 21, aslında 13'ü çok güzel bir gün. Çünkü Venüs Terazi burcuna geçiyor, asaletli bir durumda. 13'ü, 14'ü, 15'i, 16'sı, 17'si, 18'i, 19'u, 20'si, 21'i, 22'si. Aşk adına çok güzel.
Ekim ayı bol aşklı bir ay o zaman.
Çok romantizmin dorukta yaşanacağı bir ay.
Terazi burcu diye mi böyle Ekim ayı?
Venüs terazide olduğu için. Venüs çünkü Boğa burcunu ve Terazi burcunu yönetir.
Yöneticisi. Şimdi 23 Ekim sonrasında da Akrep burcuna geçiyor.
Hı.
Zodyak'ın en şifacı burcu herhalde Akrep.
Evet. Gizem, gizlilik, derin, şifa.
Gizem, şifa. Peki bu akrebe geçişle birlikte bizim içsel arınmalar anlamında, zehirli düşüncelerden arınmak anlamında nasıl bir şifalanma süreci bizi bekler?
Vallahi tuzla yıkanın. Tuzla yıkanın. Ruh hafızanıza kayıt olmuş her şeyden arınırsınız.
Bu dönemden sonra daha fazla yüzleşmelerle karşılaşacağız diyebilir miyiz? Hani akrep...
Görünmeyeni göreceğiz. Kaçtığımız duygularla yüzleşeceğiz. Korkuları gerçeğe çevireceğiz. O yüzden bir an önce Güneş akrebe geçmeden korkularımızdan, endişelerimizden, huzursuzluklarımızdan arınmaya özen gösterelim.
Süper bir bilgi. Kesinlikle Ekim ayını çok iyi değerlendirelim ki Kasım'da hazır Merkür gerilemesi de başlamadan önce rahat bir şekilde girelim.
Lütfen.
Bizim burada yaptığımız yorumlar aslında izleyicilerimize farkındalık vermek ve aynı zamanda astrolojinin rehberliğinde hayat kalitemizi artırmak. Yoksa çok sevdiğim bir laf var İbn Sina'nın da sanırım. Gökyüzü uyanmamış kişiler için yol rehberliği yapar ama uyanmış kişiler ise gezegenleri yönetir diye.
Çok doğru, çok doğru.
O yüzden bizim amacımız burada izleyicilerimizi erkenden uyandırmak ki gökyüzünün etkilerini pozitifte hayatımızda yaşayalım istiyoruz her birimiz için.
Evet.
Ekim ayında Koç burcu için mottomuz nedir ve Koç burçları hangi davranışlarını değiştirmeli?
Aceleci olmamalı, telaş içerisinde yaşamamalı, duygularını kontrol altına almalı, iç sesine güven duymalı. Ekim ayının mottosu iç sesine güven.
Ekim ayında sevgili boğalar ve yükselen boğalar için mottomuz nedir ve hangi davranışını değiştirirse mutlu bir Ekim ayı yaşar?
Değişim konusunda direnç göstermezse çok mutlu olur. Fırsatları kaçırma korkusundan kurtulursa çok mutlu olur. Mottosu ise yaşamda esneklik çok önemli. Ekim ayında boğaların mottosu esnek olun.
İnatçılığı bırakın sevgili boğalar. Esneklik bence de yaşamda çok önemli bir sır. Fırtınalara dik durabilmemiz aslında ne kadar esneyebildiğimizle ilgili.
Çok doğru.
Sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Ekim ayının mottosu nedir ve hangi davranışını değiştirirse güzel bir Ekim ayı yaşar ikizler?
İçsel huzurunu, hissi gereksiz telaşını bitirirse, dikkatli konuşursa iletişimde güçlenir. Net olması gerekiyor. Netlik onların hayatında kalıcı olmalı Ekim ayı boyunca. Ekim ayının mottosu ikizler için net ol.
Süper. Bence herkes net olmalı ama ikizler ekstra net olsun diyelim bu ay. Evet, geldik sevgili yengeçlere. Benim de burcum. Ekim ayında sevgili yengeçler ve yükselen yengeçlerin mottosu nedir ve ne yapmazlarsa çok mutlu bir ay geçirirler?
Geçmiş meseleler, konular, mevzular önlerine gelebilir. Affetmek ve geride bırakmak konusunda başarılı olurlarsa ay boyunca çok mutlu olabilirler. Duygusal sınırlar, çizgiler çekmek yerine dengede kalarak, dolduruşlara gelmeden bir yaşam planı oluştururlarsa çok mutlu olurlar.
Ekim ayının mottosu kendini doldurma, dolduruşlara gelme
Yine iç sesini dinle de diyebiliriz.
diyebiliriz.
Geldik sevgili aslanlara. Zodyak'ın en güçlü burçlarından aslanlar. Sevgili aslanlar için Ekim ayında mottomuz nedir ve hangi davranışını değiştirirse rahat ve huzurlu bir Ekim ayı geçirir?
Ego çatışmalarına girmedikleri takdirde çok mutlu, çok huzurlu bir Ekim ayı yaşayabilirler. Bu ego çatışmaları işte de olabilir, sosyal çevrede de olabilir, ailesel ilişkilerde de olabilir. Ego çatışmalarından kaçının. Aynı zamanda bakış açınızı değiştirin, yenilenmeye, değişim yaşamaya özen gösterin ve mümkün olduğunca ruhunuzu sakinleştirin. Ekim ayının mottosu aslanlar için sakin kal, dengede kal.
Süper. Geldik sevgili başaklara. Sevgili başaklar ve yükselen başaklar için Ekim ayı mottomuz nedir ve hangi davranışlarını değiştirirlerse güzel bir Ekim ayı geçirirler?
Detaylara takılı kalmazlarsa, ayrıntılarda boğulmazlarsa inanılmaz mutlu bir Ekim yaşayabilirler. Ama detaylar, ayrıntılar içerisinde kalırlarsa ay boyunca hüzün, üzüntü yaşamak zorunda kalırlar. Ayın mottosu Başaklar için Ekim ayında titiz ol, programlı ol ama lütfen takılı kalma hiçbir konuya.
Evet, başaklar da daha geniş bir perspektiften bakarlarsa rahat bir Ekim ayı geçirecekler.
Evet.
Geldik sevgili güzeller güzeli terazi burçlarımıza. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler Ekim ayında neye dikkat etmeliler ve mottoları nedir?
Hiçbir işte, hiçbir iletişimde ve ilişkide kısır döngüleri yaratmasınlar. Hiçbir kısır döngüsünün içerisine girmesinler. Şeffaflık onlar için ay boyunca çok önemli. Ayın mottosu Ekim ayında teraziler için sakin kal, şeffaf kal.
Ve açık ol diyelim.
Açık ol.
Şimdi sırada akrepler. En gizemli burçlardan olan akrepler için. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler Ekim ayında neye dikkat etmeliler, hangi davranışlarını değiştirmeliler ve mottoları nedir?
Parayı merkezine koyma. İlişkilerinde kıskanç olma. Şüpheci ve kuşkucu davranma. İç huzurunu kaybetmek istemiyorsan hiç kimseyi kontrol altına alma. Kendine zaman ayır.
Ekim ayında akreplerin mottosu şşt şşt sakin ol, sinirlerine hakim ol.
Sinirlerine hakim ol. <laughs> Güzel bir şarkıyla cevapladık. Şimdi geldik en gezgin burcumuz olan yay burçlarına. Sevgili yaylar ve yükselen yayları Ekim ayında hangi maceralar bekliyor diyesim geldi. Böyle bir aktı. Hangi davranışlarını değiştirmeliler ve mottoları nedir?
Ekim ayında sevgili yaylar, yükselen yaylar yoruldum demesin, çalışmaktan pes etmesin, sorumlulukla almaktan korkmasın, kendini kısıtlamasın, aşırı risklere de girmesin. Bunlara dikkat ederse müthiş bir ay yaşayabilir. Ayın mottosu, Ekim ayının mottosu yaylar için sakin ol, huzurunu koru, kimseye direnç gösterme.
Rahat ol.
Rahat ol.
Süper. O zaman sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar için Ekim ayında hangi davranışlarını değiştirirlerse mutlu olurlar ve mottoları nelerdir?
Sevgili oğlaklar, yükselen oğlaklar, Ekim ayını çok çalışarak geçirecekler. Dinlenmeye zaman ayırmayacaklar. Ruhlarını, bedenlerini hasta edebilirler. Aynı anda dinlenebilir, aynı anda çalışabilirsiniz. Kendinizi ihmal etmeyin. Ayın mottosu Ekim ayında oğlaklar için dinlenmeliyim, değerliyim demeyi ihmal etmesinler.
Oğlaklar kendini hatırlamalı diyoruz o zaman Ekim ayında. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar için Ekim ayında hangi davranışlarını değiştirmeliler ve mottoları nelerdir?
Sevgili kovalar, yükselen kovalar Ekim ayında herkesi sevmek zorunda da değil, herkes tarafından sevilmek zorunda da değil. Herkesi olduğu gibi kabul ederlerse, çevrelerindeki uyuşamadıkları kişileri değiştirme çabasından vazgeçerlerse çok mutlu bir ay yaşarlar. Sözlerinize dikkat edin, düşüncelerinize dikkat edin. Ağzınızdan çıkan cümleleri düşünmeden ağzınızdan çıkarmazsanız çok mutlu bir ay yaşayabilirsiniz. Ekim ayının mottosu kovalar için sözlerine dikkat et, düşüncelerine de dikkat et, ağrımayan başını ağrıtma.
Sözlerin bir gün gerçeğe dönüşebilir.
Evet, sözlerine dikkat et, yarının olur, düşüncelerine dikkat et, geleceğin olur, kaderin olur.
Harika. Evet, son burcumuz balık burçlarına geldik. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar için Ekim ayında hangi davranışlarını değiştirirlerse mutlu olurlar ve mottomuz nedir?
Yaşadıkları zorluklara isyan etmeyi bıraksınlar. Yaşadıkları yüzleşmeleri günün kederiymiş gibi yaşamasınlar. Ya yaşadığımız her şeyde bir hayır vardır demeyi ihmal etmesinler. Olabilir, bir aşk acısı çekiyor olabilirsin, terk edilmiş olabilirsin, terk etmiş olabilirsin. Affet, serbest bırak, daha iyisi gelsin. Korkularının esiri olma. Ekim ayının mottosu balıklar için: bugünle güvenmezsen yarınını yaşayamazsın.
Harika. Balık burcunun ana teması zaten teslimiyet aslında. Teslim olun, Yaradan'ın ilahi gücüne kendinizi bırakın diyelim.
Bırakın, özgür bırakın.
Evet, 12 burcumuzu yorumladıysak sırada ne var? Ekim ayının enleri var.
Evet.
Olmazsa olmazımız, en merak edilen kısım. Hemen başlayalım.
Evet.
Ekim ayında aşkı bulacak, ilişkiyi bulacak en şanslı 3 burcumuz hangileri?
Koç, terazi, oğlak, yengeç. Çok şanslı.
Harika. Bu ayı iyi değerlendirelim o zaman.
Evet.
Ekim ayında parayı bulacak, oluk oluk paranın peşinden koşacağı burçlar hangileri?
Koç, terazi, akrep, yay, oğlak ve yengeç.
Peki Ekim ayında iş fırsatları anlamında kariyerde yükselişe geçecek burçlarımız hangileri?
Koçlar, teraziler, boğalar, yengeçler müthiş fırsatlara sahip olacaklar.
Yengeçler çok şanslı Ekim ayında her anlamda.
Şanslı.
Süper. Peki çok dillendirmek istemesek de Ekim ayında kriz yaşayacak burçlar hangileri?
Ah, Başak balık krizler yaşayabilir. Ama diyorum ya, davranışlarımızı değiştirirsek kendimizi daha iyi yönetebiliriz. Tüm zorlukların da üstesinden gelebiliriz.
Ekim ayında en çok nazara gelebilecek 3 burç hangisi?
Yengeç, boğa, terazi, oğlak.
Şanslılar aynı zamanda göz önünde olacakları için nazara da gelebilirler diyoruz.
Evet. Tuzlanın, tuzlanın.
<laughs> Bu yayınımızın başlığı tuz olmalı.
Tuz olmalı.
<laughs> Nuray Sayarı tuzları.
Kesinlikle.
Harika. Ekim ayında arkasından en çok dedikodu yapılacak, iş çevrilecek 3 burç hangisi?
İkizler, yay, kova. Arkalarından işler çevrilebilir.
Ekim ayında gezgin olacak, bol bol seyahat edecek 3 burcumuz hangileri?
Koç, yengeç, boğa, oğlak, terazi, yay. Çok gezecek.
Ekim ayında ortalığı kasıp kavuracak, gözlerini üzerimizden alamayacağımız, aurasıyla bizi büyüleyecek burçlarımız hangileri?
Koçlar, boğalar, yengeçler, teraziler, oğlaklar.
Ekim ayında başarılara doyamayacak burçlarımız hangileri?
Koç, Boğa, Yengeç, Oğlak, Kova.
Peki Ekim ayının en sinirli, kavgacı, yanına yaklaşmamamız gereken 3 burcu hangisi?
Koçlar, aslanlar, başaklar.
Ekim ayının en tutumsuz, alışverişlere doyamayan burçları hangileri?
Ay, yengeçler ve boğalar. Paranızı tutun.
Peki şimdi izleyicilerimizin çok merak ettiği için ay bazında değil ama genel anlamda soracağım sorular. Evlenilecek en iyi 3 erkek burcu hangisi?
Yani aslında harita var. Erkeğin haritası çok önemli ama soruyorsan genelleme olarak bir oğlakla, boğayla, bir yengeçle müthiş evlilikler yapılabilir. Sadakat ve sevgi anlamında.
Peki evlenilecek 3 kadın burcu hangisi?
Yengeç, balık ve terazi kadınları.
Son sorum geliyor. Hangi iki burç evlenirse sonsuza dek mutlu bir birliktelikleri olur?
Bir yengeçle bir oğlak evlenirse, bir teraziyle bir kova evlenirse, bir ikizlerle bir yay evlenirse, bir akreple bir boğa evlenirse ya da bir başakla bir akrep yuva kurarsa sonsuza dek mutlu olur.
O zaman yüzümüzde gülümsemeler hiç eksik olmasın diyorum.
Amin, amin.
Harika bir yayın oldu. İzleyicilerimiz de bol bol faydalansınlar. Harika bilgiler paylaştık. Sevgili Nuray Sayarı'ya çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi ki geldin. Yayınımızı neşelendirdin.
Teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, kanalımıza abone olmayı, yorumlarda buluşmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın.